E, dinleri araştırırken e, fenomenolojik yaklaşımı e, benimsemek dinler tarihinin e, önemli yöntemlerinden birisi. E, özellikle dünya ölçeğinde baktığımız zaman e, İngiltere Fenomenoloji Ekolü bu anlamda ön plana çıkar. E, bu ekolün de e, duayen ismi Ninian Smart'tır. Ninian Smart e, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında e, doğmuş, e, iki bin bir yılında da hayata veda etmiş bir karakter. bin dokuz yüz ellili yıllarda fenomenoloji üzerine sayılabilecek karşılaştırma dinler tarihi ile din felsefesini harmanladığı bir doktora tezi kaleme alıyor. Sonrasında bu fenomenolojik yaklaşımı dinler tarihi bağlamında çalışmalarında uyguluyor ve özellikle din eğitimi bağlamında İngiltere'de önemli etkilere sahip bir karakter. Yerlilerin bir kişiyi ayakkabısıyla bir mil yürümeden yargılama sözünü kendisine düstur edinerek bu yaklaşımı çalışmalarında uyguluyor, öğrencilerine uygulatıyor ve çeşitli kitapları da adeta bestseller kategorisinde değerlendiriliyor. Ninian Smart'ın özellikle daha önceki yapılan çalışmalara eleştirileri var. Yani dinlerin böyle statik olarak ele alındığını, değişmeyen bir fenomen olarak ele alınmasına itiraz eden Ninian Smart, dinleri organizmaya benzetir. Bu anlamda dinlerin sadece doktrinel yönden incelenmesine karşı çıkar ve yedi boyutlu bir organizma olarak tanımlar dinleri. İşte dinlerin doktrinler, ritüel, ahlaki, tecrübi ve benzeri şekilde yedi tane boyutu olduğunu söyler ve bu çerçevede incelenmesi gerektiğini teklif eder. Bu boyutlara baktığımızda birincisi doktrinel boyuttur. E, tabii ilahi dinler, Hint dinleri, bütün dinleri göz önüne alarak ikili isimlendirmelere tabi tutar yöntemini. Burada e, doktrinel ve felsefi e, boyut ilk e, boyutunu oluşturur. Bütün dinlerde nasıl ki e, İslam dininde iman esasları varsa diğer dinde de, dinlerde de temel akideler olduğunu e, ve bunların çerçevesinde ortak e, zeminde incelenmelerin mümkün olabileceğini e, söyler. Diğer taraftan ritüel boyut, pratik boyutta da nasıl ki İslam'da namaz gibi, oruç gibi ibadetler varsa bütün dinlerde Hristiyanlıktaki Evharistiya, Yahudiliğin kendine göre e, ibadetleri, ritüelleri, Hinduizm'deki yoga bu boyut içerisine e, dahil edilir. Diğer ise tecrübi duygusal boyuttur. Smart bütün dinlerin bir tecrübe sonucunda başladığını ve dinin inananlar üzerinde belli bir duygu e, ortaya çıkardığını vurgular ve bunun da ortak olduğunu söyler. Aslında bu boyutlara baktığımız zaman Smart dinlerin uzaktan kuzen olduğunu vurgular ve bir aile benzerliği kavramı çerçevesinde de modelini kurgulamaya devam eder. Diğer boyut ise ahlaki yasal boyuttur. Evrensel de kabul edebileceğimiz pek çok ilkenin dinler içerisinde yer alabileceğini, hatta dinlerin en büyük benzer yönünün ahlakta bulunabileceğini vurgular. Diğer boyut ise mitolojik hikayesel boyuttur. E, tabi dinler tarihi açısından mitoloji doğrudur ya da yanlıştır şeklinde nitelendirilmez. E, dindarın anlam dünyasındaki yerine odaklanılır. Bu anlamda her dinde mitolojik veya hikayesel olarak kabul edilebilecek boyutun da e, olduğunu bizlere e, söyler. E, diğer boyut ise sosyal organizasyonel boyuttur. E, nasıl ki İslam'da ümmet şeklinde e, sosyal bir yön varsa Budizm'de Şanga gibi Budist din adamlarını içerisine alan bir sistemin bu bağlamda değerlendirilebileceğini, e, kilisenin Hristiyanlık bağlamında bir cemaati ifade edebileceğini ve hemen hemen bütün dinlerde bu tarzda sosyal, organizasyonel e, yönlerinde bulunabileceğini e, bizlere söylüyor. Nihai boyut olarak ise daha sonra bu modeline eklediği yedi boyutlu din modeli, bu şeyine eklediği, modeline eklediği son boyut ise sanatsal materyal boyuttur. Bu anlamda işte İslam'la ilgili camisi olabilir, kutsal kabul edilen dağları olabilir. Bunun gibi bütün dinlerde dağların, nehirlerin kutsal kabul edilebileceğini, kutsal mekanların, mabetlerin olabileceğini, kutsal sembollerin olabileceğini e, vurgular ve dinleri ince, incelerken topyekün bu zikrettiğimiz boyutların dikkate alınması gerektiğini vurgular. E, dolayısıyla eleştirildiği üzere sadece dinin doktrinel boyuttan incelenmesine karşı çıkar ve e, bütüncül bir din anlayışı için e, yedi boyutlu din modelini e, bizlere önerir.